Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yirmi sekizinci bölüm yepyeni haber ve bilgilerini, muhteşem kamera arkası görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. İşte Uzak Şehir dizisi başladığı bir günden herkesin en sevilen dizilerinden oldu. Tüm dizilerin önüne geçen ve birinci yeri e, tutmaya devam eden Uzak Şehir dizisi e, bu hafta e, az da olsa düşük yaşadı. Ama yine de e, tüm dizilerden önde gitmeye devam eden Uzak Şehir dizisi düşüş nedeniyle morallerini hiç bozmadı. İşte birbirinden güzel kamera arkası paylaşımlar yaptı. Sezon finali kararı alan Uzak Şehir dizisi gelecek hafta yirmi sekizinci bölümüyle ekranlara veda edecek. Bakalım yeni bölümde birbirinden yeni oyuncular ve e, yeni senaryosuyla ekranlarda olacak. Tüm e, oyuncular e, yeni sezonda yine ekranlarda olacak. Ama yeni oyuncular da diziye dahil olacak. yirmi sekizinci ve e, kamera arkası görüntüleriyle ekranlara gelmeye devam eden Uzak Şehir'in e, sevilen oyuncularından da yepyeni kamera arkası paylaşımları getirmeye devam ediyorum. Sizler de Uzak Şehir setinden gelen kamera arkası görüntüleri anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Dizinin sevilen karakterlerinden muhteşem paylaşımlar getirmeye devam edeceğim.